Abi ne zamandan beri böylesin?
Yok, geçen yıl çok kötüydüm hocam.
Evet.
Yemek yemek de yiyemiyordum.
Evet. Bugün biraz daha iyisin.
Ya ben normalde yemek yerken de biraz sıkıntı oluyordu bana.
Evet. Başka da bir sıkıntı olmuyor. Değil mi?
Aynen yemeklerde veya böyle aşırı şey ettiğim zaman da oluyordu.
Aşırı çalışma mı yok?
Ha, aynen aşırı çalışmada hızlı hareketli yaptığım zaman da.
Hızlı hareket yaptın. Evet. Şimdi bu sol tarafta bir ağrım vardı.
Evet.
Şimdi o ağrın ne kadar? Eskisi gibi mi değil mi?
Eskisinden değil, bayağı gitti gitti hocam hiç.
Güzel.
Sanki şey kalmadı, ağrı hissi kalmadı gibi.
Kalmadı. Hafif şurada bir sıvı sesi var.
Evet aynen o.
Şurada kaburganın altından.
Aynen. Nedendir hocam o bilmiyorum.
İşte bu korkudan dolayı olabilir, dalaktan dolayı olabilir. Bunu dağıtmak iyi. Bu burada birikirse sen nefes alışverişini zorlar. Şu an bir ağrı var mı?
Yok kalmadı.
Yaptığım hareketlerde ağrı oluyor mu?
Yok.
Çok güzel. Devam ediyoruz. Peki bizleri tavsiye eder misin?
Evet hocam.
Ne?